Kulübümüzün misafir üyelerinden olan Nimet Seyrek'le H P V hakkında konuşacağız. Merhabalar, ben Çekirge Rotaract Kulübü üyesi Mert Kaan Arı. Rota Sağlık YouTube kanalımızın bu bölümünde kulübümüzün misafir üyelerinden olan Nimet Seyrek'le H P V hakkında konuşacağız. Merhabalar Nimet.
Merhabalar Mert.
Bize biraz kendini tanıtır mısın?
Tabii, Çekirge Rotaract Kulübü misafir üyesiyim şu anda. Ee, iki bin on dört Ankara Üniversitesi mezunuyum. Şu an özel bir üniversitede yüksek lisansıma devam ediyorum. yedi yıldır da kamuda hizmet veriyorum. Sizinle olduğum için çok mutluyum bu bölümde.
Teşekkürler. İlk sorumla başlıyorum o zaman.
Tabii.
H P V nedir? Bize biraz bahseder misin?
Tabii ki H P V kadın ve erkeklerin genital bölge ve mukozalarına yerleşip buralarda kondilom adını verdiğimiz siğillere sebep olan, kitlesel si-, siğillere sebep olan bir hastalıktır aslında. Ee, dönem dönem bu hastalık tekrar etmektedir. Cinsel yolla bulaştığı bilinse de aslında cinsel ilişki dışında da, e, bulaşabilmektedir. Bu şekilde.
Teşekkürler. Ee, ikinci soruma geçiyorum. Nasıl bulaşıyor peki bu hastalık?
Şöyle, kadın ya da erkeklerin genital organlarında enfekte olan bölgenin, e, diğer bireye, kadınlarda dış genital organlar, aynı şekilde erkeklerde penisin birbiriyle temasıyla, mukozaların temasıyla oluşmaktadır. Bu şekilde geçiş sağlanmaktadır. Daha çok H P V virüsü kadınlarda rahim ağzı kanserine sebep olduğu bilinse de erkeklerde de penis kanserine sebep olmaktadır. Dönem dönem dediğim gibi, e, artan tekrarlayan enfeksiyonlara sebep oluyor. Bu yüzden de cinsel ilişki sırasında korunmak önemli.
Teşekkürler. Belirtileri nelerdir peki?
Belirtileri aslında H P V virüsünün türüne göre değişmektedir. Kuluçka süresi genelde iki ay ile altı yıl arasında değişmektedir burada. Ee, anüs bölgesi ya da genital bölgelere yerleşen değişik büyüklüklerde siğillere sebep oluyor. Ee, burada anal seks ya da oral seks aynı şekilde buna sebep oluyor. Aslında cinsel ilişki yolunda prezervatif kullanılması bunu tam anlamıyla, e, engellememekte. Ee, dediğim gibi oral seks ya da anal seks de sadece genital bölgelerde değil, e, makat etrafında, anüs etrafında da bulaşlar sağlanabiliyor komşu organ sebebiyle. Bu şekilde bulaş yollarımız.
Teşekkür ederim. Nasıl tedavi edilir peki?
Şöyle, doktorun tercihine bağlı olarak değişmekte aslında tedavi yöntemi. Lazer yöntemiyle ya da koterizasyon dediğimiz yakma işlemiyle ya da, e, dondurma işlemiyle tedaviler sağlanabiliyor. Burada siğilin boyutu bizim için önemlidir. E, yakma işlemi dediğimiz en kalıcı yöntemdir aslında. Daha sonraki nüksleri ön-, önlemektedir.
Hı hı.
E, kullandığımız kremler var. Bu da tedavi edici bir yöntemdir aslında. Doktorun tercihine bağlı olarak değişiyor.
Verdiğin bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Bu bölümde sizlerle olmak çok güzeldi, çok keyif vericiydi.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Rota Sağlık'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Kulübümüzün misafir üyelerinden olan Nimet Seyrek'le H P V hakkında konuşacağız.